Fenerbahçe, 2024 yazında Sevilla'ya 19,5 milyon euro ödeyerek Youssef En-Nesyri'yi kadrosuna katmıştı. Faslı forvetle 30 Haziran 2029'a kadar mukavele yapıldı. 28 yaşındaki santrfor, tribünlerin en çok tepki gösterdiği isimler arasında yer aldı. Kısa süre içinde de satılması bekleniyor. Kaç para kazanıyor? 1. 88 boyundaki futbolcunun 4,5 milyon euro civarında bir maaş aldığı konuşuluyor. Fakat özel maddeler ve bonuslarla birlikte bu paranın 10 milyon euroya çıktığı yönünde de iddialar var. Avrupa ekiplerinin, yüksek vergiler sebebiyle Youssef En-Nesyri hamlesine mesafeli yaklaştığı belirtildi. Sorun olmayacak Katar ve Suudi Arabistan ekipleri açısından ise oyuncu maaşları sorun olmuyor. Bu sebeple Fenerbahçe yönetiminin, bu iki ligdeki takımlarla temaslarını sürdürdüğü öğrenildi. En-Nesyri kişisel olarak maaşında indirime gitmediği sürece, kariyerine Avrupa'da devam etmesi bir hayli zor.